Kemal abin gelsin. O koysun oğlunun adını.
Ablam geldi.
Sen dur.
Anca gelebildim anne. Yurt müdürü Neriman Hanım dedi ki...
Bıçağın sapını sildin mi?
Ne?
Kemal'in arabasından çıkan bıçak. Polise vermeden sildin mi sapını?
Hayır.
Yemin et. Yaptın değil mi? Başıma gelenler.
Anne ben aslında...
Kimin parmak izi var o bıçakta? Sen biliyorsun değil mi Kemal'in başına gelenleri? Konuş! Yaraladılar mı kocamı? Öldürdüler mi yoksa? Kemal'im nerede? Bebeğimin babası nerede?
Anne yapma ablama! Onu merak ettiğin kadar beni de merak ettin mi anne? Hiç düşündün mü bu kız yetimhanede ne yapıyor? Başına ne geliyor diye hiç düşündün mü? Anneliğin aklına geldi mi hiç? Allah kahretsin o Kemal'i!
Sus! Ne yaptı sana adam be?
Anlattım sana anlattım ama inanmadın.
Gene inanmam! Yapmaz Kemal'im.
Abla. Tamam ablacığım bir şey yok.
Tamam. Onca yıl size annelik yaptım. Kadınlığımı bilmedim babasız çocuk büyütürken. İlk Kemal okşadı saçımı. İlk o karıcım dedi. Biraz da ben mutlu olayım be dedim. Ama sen çok gördün bunu bana. Annem hep annem kalsın. Kadın olmasın, eş olmasın diye kocama iftira attın.
İftira attım öyle mi? O pislik bana... Anne yapma!
Kocana ne oldu bilmiyorum. Sen onun oğluna anne ol. Büşra'ya ol. Ama bana olma. Abla.
Sesim çıkmaz anla halimden.
Abla. Abla gitme.
Yaram çok derin, kanar her yerimden. Merhem yoktur cümle alemde. Soran olsa akar gözlerimden. Nereye gideyim, nasıl edeyim? Benim senden tek bir dileğim var. Otur yanıma, bekle duyana kadar. Gidenlere kanıp sen de meyletme. Giden gitsin, sen kal ölene kadar. Benim senden tek bir dileğim var. Otur yanıma, bekle duyana kadar. Gidenlere kanıp sen de meyletme. Giden gitsin, sen kal ölene kadar.
Ya Eylül yeter. Ağlama artık.